omuzumuz hayatımızın herhangi bir döneminde çıkabilir. Bunlar e, temel olarak ikiye ayrılırlar. Bir travmatik çıkık dediğimiz ciddi bir düşme, çarpma, dönme vesaire ile olan çıkıklardır. İkincisi de atravmatik çıkık dediğimiz aslında ciddi bir neden olmadan kolumuzu bir gün geriye attığımızda işte bir sportif aktivite sırasında darbe olmaksızın durup dururken çıkıklardır. Şimdi ilk çıkık e, genellikle yerine konmasıyla sonuçlanır. E, bu çıkığın yerine oturtulması işlemi genel anestezi altında yapılabilir ya da e, hasta yeterince gevşiyorsa anesteziye gerek kalmadan da yapılabilir. Bu çıkık sonrası dönemde ise eskiden böyle kol gövdeye tespit edilirken ise o zamanlarda kesinlikle tespit etmiyoruz. Bir kol askısı ilk günler ağrıyı engeller, bir de ters bir hareket yapmanızı engeller. Onun dışında hasta ertesi gün kompütür kullanabilir, yüzünü yıkayabilir, dişini fırçalayabilir. Asıl çıkık ikiden e, ikinci kere ya da daha fazla olduğunda mutlaka tedavi edilmesi gerekir. İlk çıkık eğer bir darbeyle, çarpmayla olduysa yani travmatikse genellikle ikinci çıkıktan sonra hastalara cerrahi önerilir. Çünkü genellikle %90-95 bunlar defalarca çıkacaktır. Böyle de etrafınızda insanlar vardır. Yeniden çıkma olasılığı da aslında yaşla ilgilidir. Örneğin 18 yaşında ilk defa omuzu çıkan bir kişinin %80 oranında yani çok büyük bir olasılıkla ikinci kere çıkacakken 40 yaşında ilk çıkığı olan insanlarda bu yeniden çıkık olasılığı daha düşmekte, yüzde yirmilere inmektedir. Bayağı ciddi bir fark var. Ee, yeniden e, çıkık, eğer e, ilki atramatik yani darbeye, çarpmaya bağlı olmadan olmuşsa da e, ilk önce bir ciddi fizik tedavi, kuvvetlendirmenin denenmesi gerekir. Bu yapıldığı durumda bir kısmı tamamen düzelecektir. Buna rağmen yeniden yeniden çıkık olursa bunların da cerrahi yolla tedavisi gerekir. Tedavi artroskopik yapılır açık olarak da daha az yapılır.